Evet.
Sen iyi hareket et.
<laughs> Heyecanlıyım. Yeni bir oluşum içindeyiz sonuçta. Güzel olacak umut ediyorum.
Peki neden güzellik merkezi açmaya karar verdiniz?
Ya bu benim hep aklımda vardı. Hep istiyordum. Çok merakım var, çok ilgim var, çok da araştırıyorum bu konuları. Arkadaşlarım da hep diyorduk ya senin bir yerin olsa sen çok böyle incik cincik detaylara bakıyorsun, işte çok önem veriyorsun. Hep benim aklımdaydı. O yüzden de artık dedim zamanı geldi herhalde. Gerçekleştireyim dedim.
Sinem Hanım, sette de el eleler mi hep ya?
Efendim? Sette.
<laughs> Kayıt dışında. Maşallah diyelim bu arada. Gerçekten hep gördüğümüzde.
Yani Yasemin'i sete biraz zor getiriyoruz ama geldiklerinde evet Ferit hemen yapışıyor. <laughs>
Şeyi alamıyorum, Yasemin'i Sinem'in karavanından çok <laughs> çıkaramıyorum.
Çünkü çok yoğun çalışıyoruz. Ben hani ne kadar çok küçük bir yerde yaşıyoruz ve hep birlikteyiz zannedilse de setten arta kalan zaman çok az olduğu için göremiyorum arkadaşımı. O yüzden hep sete gelsin diye ısrar ediyorum. Gelince de bırakmıyorum seti.
Çok güzel bir sezon geçirdiniz. Tekrardan tebrik ederiz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz? Sizce nasıl bir sezondu?
Çok güzel bir sezondu tabii ki. Yani beklediğimizin de üstünde bir reaksiyon aldık ve hepsi çok olumluydu. Böyle yaz tatiline bu kadar huzurlu girmek her oyuncunun başına gelmiyor son zamanlarda çünkü çok riskli işler. Valla çok mutluyuz. Hem biz çok severek ve eğlenerek çalıştık hem de izleyenler olarak.
Peki bu güzellik merkezinin reklam yüzü Ferit Kaya. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Ben değil.
Bence çok doğru bir seçim.
Önce benim üzerimden başladı değişimi eşim, sonra halka açıldı. <laughs>
Yani evlendikten sonra siz bayağı güzelleştiniz gerçekten.
Evet, güzelleştim mi?
Neler değişti hayatınızda?
Vallahi her şey güzel, çok güzel gidiyor. Birçok şeyi değiştirdi eşim, ben de pozitif olarak. Ona teşekkür ediyorum herkesin önünde. Minnettarım kendisine.
Teşekkür ederiz. Hepimiz minnettarız Yasemin'in vizyonuna.
Aynen.
<laughs>
Peki sizin katkılarınız nelerdir bu güzellik merkezi için?
İşte benim üzerimde deneme yaptı. Tırnak olsun, efendime söyleyeyim, kaş olsun, o olsun, bu olsun.
İşin herhangi bir parçasında olacak mısınız sonraki süreçte?
Ben işin bir parçası olmaktan ziyade eşimin yanında olduğum için ikimizin beraber yeri gibi düşünebiliriz. Çünkü onun demek benim demek, benim demek onun demek. Ben yok, biz varız bizim ilişkide. Dolayısıyla bizim.
Peki yaz tatilin nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Yaz tatili bir Dubai'ye gidip geldik.
Planlar var mı?
Ondan sonra biraz işlerimiz vardı. Tatile çıkma gibi bir planımız vardı. Fakat hem burası hem de bir sürpriz bir sinema filmiyle anlaştık.
Afiyet olsun.
Bugün yarın haberi çıkar zaten.
Bahsedebiliyor musunuz şu anda? Nasıl?
Bahsedemiyorum ama bugün yarın muhtemelen paylaşılır. Bir buçuk ay o filmi çekeceğiz. Sonra bir 10 günlük tatil, sonra Midyat.
Özlediniz mi Midyat'ı peki? Seti özlediniz mi?
Seti özledik. Midyat'ı da sonuçta 8 ayımız geçti orada, iyi kötü. Çok güzel bir yer ama tabii ki insan ister istemez tatili de özlüyor.
Evini de özlüyor.
Evini de özlüyor. Döndüğümüzde full enerjiyle yeni sezona bomba gibi başlayacağız inşallah.
İnşallah hayırlısı olsun diyelim tekrardan. Sinem Hanım, siz neler yapıyorsunuz? Geçtiğimiz günlerde bir dergiye fotoğraflar çekildiniz, kapak oldunuz.
Evet.
Çok güzel yorumlar aldı. Sizin tarafınıza nasıl yansıdı bu durum?
Çok güzeldi. Bir de çekim Milos'ta yapıldı.
Evet.
Yani Milos'a ilk kez gittim ve şahaneydi.
Bayağı
Ekip çok iyiydi ve sonuç da çok güzel oldu. Yani hem yakın çevrem hem bütün sevenler çok beğendi. Benim çok içime sinen bir şeyde nasıl tepki verilecek merak ediyorum. Beğenilmesi, benim gibi düşünülmesi hoşuma gitti tabii.
gitmişken tatil yaptınız mı orada peki yoksa
Yok, çok da yapamadık. Tabii biz her fırsatı değerlendirmeye çalıştık ama zaten benim bir tatil planım vardı. O yüzden orada çok kalamadım. Bir an önce dönmem gerekiyordu. Döndük.
Berk Bey'le de tatildeydiniz. Güzel giden beraberliğiniz var.
Evet.
Tatil nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Yani o kadar özlemişim ki tatil yapmayı, hiçbir şey yapmamayı belki. <chuckles> Çok iyiydi.
Nasıl gidiyor beraberliğiniz peki? Çok güzel yansıyor da.
Çok güzel gidiyor maşallah. Evet. İyiyiz yani.
Siz peki özlediniz mi seti Mardin'i?
Öyle, ya seti özledim, Mardin'i özledim ama Ferit'in dediği gibi yani çok buraları da hasret çekmişiz. Şimdi tadını çıkarıyoruz. Zaten gideceğiz. Bol bol da oradayız. Ama biz burada da ayrılamıyoruz işte.
Evet.
<chuckles> Bir şey de değişmedi yani. <chuckles>
Bir gün Atakan Bey de siz gerçekten bugün Sinem Hanım yanınızda.
Valla bak şunu söyleyeyim. Kolay kolay her işte yakalanmıyor bu. İşte o kimya dediğimiz şey bu. Hani orada 8 ay gece gündüz beraber vakit geçirdik. İnsan bıkar birbirinden sıkılır. Biz de tam aksi işte İstanbul'a geldiğimizde de en küçük bir fırsatta buluşuyoruz, bir araya geliyoruz. Zaten bu olduğu için de işimiz maşallah bu kadar iyi gidiyor.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Arkadaşlıklarınız bir ömür sürsün inşallah.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.